Şiirini okumak üzere Sayın Enis Pelit'i kürsüye davet ediyorum.
Yokluktu, yoksulluktu Anadolu. Bozkır'ın orta yerinde bir çocuk doğdu. Adı Mehmet oldu. O şehit oğluydu. Daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i, koştu. Tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı Mehmet'i, toprağa koydu. Gün oldu, meme emdi, karnı doydu. Gün oldu, gözü doydu. Gün oldu, toprak onun yatağı oldu. Mehmet toprağın üstünde kırk günlük bebek oldu. Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erer oldu. Babasını sordu Mehmet. Babasını sordu Mehmet, babam nerede dedi. Dedi anası, şehit oldu. Toprak yaptı gövdesini. Senin baban toprak oldu dedi Mehmet'e. Mehmet'in aklı ermedi. Babam nasıl toprak olurdu? Babam nasıl toprak olurdu? Gün geldi, düşman Çanakkale'ye geldi. Toprak dedi Mehmet, toprak, toprak benim babam, benim babam toprak. Anası son, anası onu son kez doyurdu. Koştu Çanakkale'ye, Mustafa Kemal'in askeri oldu. Gün oldu, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu, aç kaldı, susuz kaldı. Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini. Mehmet'im toprağın üstünde kırk günlük asker oldu.
Hatırladı, hatırladı, babasını hatırladı Mehmet. Babasının gövdesini nasıl toprak, toprak yaptığını hatırladı. Anladı Mehmet, babası nasıl toprak oldu. Mehmet, Mehmetçik oldu, çelik oldu, duvar oldu, Çanakkale geçilmez oldu. Ateş kustu düşman, mermi kustu, bomba kustu. Kan vardı Mehmet'in göğsünde. Mehmet, Mehmet şehit oldu. Toprak oldu Mehmet, toprak oldu. Mehmet de babası gibi gövdesini toprağa kattı. Bayrağı kırmızı oldu, gelin kızın halısına boya oldu, desen oldu. Koyuna kuzuya çimen oldu. Yün oldu, iplik oldu. Ustanın elinde çanak oldu, çömlek oldu. Aşığın dilinde türkü oldu. Aşığın dilinde türkü oldu. iki yüz elli bin Mehmet şehit oldu. iki yüz elli bin Mehmet toprak oldu. Toprak oldu iki yüz elli bin Mehmet. Toprak, toprak bizim vatanımız oldu. Vatanımız oldu toprak. Teşekkürler.
Kulağımıza dokunduğunda ilk ezan, şehitlik gökten adını seslenir Mehmet Şen. Ah anam, Yemen'de yandık, Sarıkamış'a konduk, Çanakkale'de öldük, yeni yükseldik. Ah anam, sanma ki solduk gülce, kanımız ateşe düştü, ateşte güller açtı, bir nefes Sakarya'dan Mustafa Kemal'ce. Ah anam, işte o zaman yeniden doğduk, Yılmaz Alem.
Ay ben çayını içmeye gelirim ya. Hocam hadi. Çok sağ olasın. Tamam, tamam.